Merhaba arkadaşlar, Atamert Uysaler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber M X C borsasında ön satışlara yani launchpad'lere bakıyor olacağız. Ama öncesinde bir M X C hesabınız yoksa ve kayıt olmak istiyorsanız açıklamalar kısmındaki link ile kayıt olabilirsiniz. Bu link ile kayıt olmak size yüzde yirmi komisyon indirimi sağlayacaktır. Şimdi videoya geçelim sizlerle beraber. M X C borsasına girdiğimizde etkinlik kısmında Launchpad olarak çıkıyor karşımıza. Buradan Launchpad'e tıklayalım. Launchpad'e tıkladığımızda şu anda iki tane bir Launchpad var. Birisi iki gün sonra, birisi on dört gün sonra olmak üzere iki Launchpad burada mevcut. Bunların detaylarına bakmadan önce geçmiş Launchpad'lere buradan bakabiliriz. Bu kısımda geçmişte olan Launchpad'leri görebiliyoruz. Tıklayıp detaylarına vesaire gidebiliyoruz. Öyle çok fazla bir launchpad yapılmıyor burada ama yapılanların da çok değersiz olduklarını düşünmüyorum. Örneğin buradan herhangi bir tanesine bir bakmak için girelim içerisine. Örneğin Şubat ayında bir tane airdrop etkinliği varmış. Buradan The Hero Game'e tıklayalım ve detaylarına bakalım sizlerle beraber. Listelenme zamanı burada yazıyor. Launchpad arzı burada bir milyon tane A M G token dağıtmışlar buradan. Toplamda yüz milyon varmış zaten. Burada token'ın tokenomics'ini paylaşmışlar bizlerle beraber. Yalnız da pozisyon hesaplamasından millete airdrop şeklinde dağıtmışlar. Ee, bu kısmın detaylarına gelince elimizde olan M X bakiyesi çok önemli. Elimizde tuttuğumuz M X coin'le oranla bize bir alım hakkı veriyor buradan. Daha sonra da alabiliyoruz. O da bu kısımda açıklanıyormuş aslında. Ayrıntılara isterseniz token hakkında ayrıntılara buradan erişebiliyorsunuz. M X token'in şu anda değeri bir nokta seksen sekiz, yani iki dolara yakın bir değerde. Şöyle baktığımızda maksimum üç buçuk dolarları vesaire görmüş zaten. Şu anda da iki dolar seviyesinde güzel bir yükseliş kat ediyor. Böyle borsa coinleri oldukça önemli olabiliyor zaman zaman. Şimdi sizlerle beraber geçmiş launchpad'lerine bakacağız. Ee, ne kadar kar sağlamış geçmiş launchpad'ler vesaire bunları inceleyeceğiz. CryptoRank'a geldiğimizde M X C platformundaki launchpad'leri görebiliyoruz. Alt kısma gelince All Time High butonuna tıklayarak maksimum kaç x yaptığını coinlerin görebiliyoruz buradan. Genopets kırk yedi x yapmış, Heroes T D yirmi dokuz x yapmış, Crop Bytes yirmi x yapmış. Oldukça yüksek x'lik tokenları burada görebiliyoruz. Zaten çok fazla bir launchpad olmamış M X C borsasında ama oldukça ama olanlar da minimum üç x yapmış diyebiliriz. Şurada bir tanesi hariç sıfır nokta otuz iki x yapmış, daha fazlasına çıkamamış. Fakat elli x'de gördüklerini burada unutmayalım. Tabi bunlar iki bin yirmi bir projeleri olduğu için şu anda düşük x'lerde olmasını mantıklı karşılayabiliriz. Örneğin önümüzdeki launchpad'lere bakacağız şimdi sizlerle beraber nasıl katılım sağlarız vesaire bunları inceleyeceğiz. Xcorde ve Lofi olarak iki tane proje var. Burada airdrop projesi bunlar. Biri on dört gün sonra başlıyor. Biri iki gün sonra başlayacak. M X tutma oturumuna tıklayıp detaylarına bakabiliyoruz buradan. Listelenme zamanı burada yazıyor. Ee, bu ayın yirmisinde on beş sıfırda listelenecekmiş kendisi. Bu kadar Xcore token dağıtılacakmış. Yani iki yüz seksen beş bin yedi yüz on beş tane Xcore token dağıtılacak. Lamars iki yüz milyonmuş. Oldukça az dağıtılıyor burada baktığımızda. Alt kısımda token hakkında detayları görebiliyorsunuz zaten. Token'ın airdroplarda ne kadarının satılacağı, halka arzda toplam ne kadar token çıkarılacağı vesaire. Burada her şey yazılı bir şekilde duruyor önümüzde. Etkinlik başladığında bu buraya gelen ekrandan ne kadarlık alım yapabileceğinizi öğrenebiliyorsunuz. Eğer elinizde M X varsa. Bu da şey demek aslında, Launchpad arzı iki yüz seksen beş bin olduğu için elinde en çok M X tutanlara göre oranla bu sayı belirlenecek. Elinde bir M X'iniz bile varsa büyük ihtimal size de ufak bir alım hakkı çıkacak buradan. Ama elinde yüksek M X tutan arkadaşlar için çok daha karlı bir proje olur bunlar. Sonrasında belki elli x yapacak projelerden birisidir kendisi. Yani o yüzden elinizde M X coin varsa onu değerlendirebilirsiniz. Lofi'ye de tekrar sizlerle beraber bakalım. Burada da yine M X tutmanız gerekiyormuş. Bu da on dört gün sonra açıklanacak zaten. Kayıt açıldığında burada bir M X tutmanız gerekiyor. Elinizdeki M X'leri buraya kilitliyorsunuz aslında birkaç günlüğüne. Neredeyse bir günlüğüne burada M X'lerinizi kilitlemeniz gerekiyor. Buna göre de size bir alım hakkı verilecek. on milyar tane Lofi çıkacakmış. yirmi milyon tanesi M X C'de elinde M X tutan kullanıcılara verilecekmiş. Bu da yine bildiğiniz gibi buraya kilitlediğiniz M X'lerden size alım hakkı çıkacak. Bu M X'ler ne kadar fazlaysa sizin de elinize o kadar Lofi geçebilecek çok rahat bir şekilde. Elinizde M X tutmayı mantıklı buluyorsanız siz de bir M X C hesabı açarak M X C'nin launchpad'lerine katılabilirsiniz. Eğer bir M X C hesabı açmak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmında bulunan link ile bir M X C hesabı açıp bu tarz etkinliklerden yararlanabilirsiniz. Bu videoda benim anlatacaklarım bu kadardı. Siz daha fazla detay istiyorsanız bu çıkan tokenlar hakkında gerekli araştırmanızı yapabilirsiniz. M X C platformu duyurular kısmında bu tarz şeyleri paylaşıyor zaten. Etkinliklerden ne kadar alabilirsiniz, ne kadar M X tutmanız gerekir vesaire bu bilgileri buradan edinebilirsiniz. Elimdeki M X'leri ne kadar tutacağım vesaire tüm bilgiler burada mevcut aslında. Siz de bir airdrop'a katılmak istiyorsanız M X C platformuna kayıt olabilirsiniz. Katılacağınız tokenları vesaire araştırmayı unutmazsanız sizin için avantaj sağlayacaktır. Benim gözümde elinizde borsa coinlerini tutuyor olmanız da büyük bir avantaj zaten. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Luxray Beats.